YouTube kanalımın kıymetli izleyicileri, bugün on iki Ekim iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün iki tane konudan bahsedeceğim. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Fatih'te bir haber söz konusuydu. Ben de konuyla ilgili Ekol T V'ye çıktım ve konuyla ilgili bilgiler aktardım. Tabuttan ses gelmesi, nefes alıp vermesi ya da kalp atışının tekrar canlanması üzerine yaşanan bir olguydu. Camide defnedilmek üzere hazırlanan kişiyle ilgili olarak. Ve bunun bir Lazarus fenomeni olduğunu izah etmiştim Ekol T V'de ki YouTube kanalımda buna ait video var. Bu videoyu izlemenizi öneririm. Orada konunun ne olduğunu anlatıyorum. Yani bu şekilde ölüm sonrasında kalp atımı vesairenin neye dayandığını, ne sonuçları olduğunu izah ettim. Ama söyleyeceğim şey şu. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde yıllardır, yani bin dokuz yüz doksan üçte adli tıp alanında çalışmaya başladığım günden bu yana bir şey dikkatimi çekiyor ve bunu hiç tasvip etmiyorum. Türkiye'de şahıslar öldükten sonra çok hızlı bir şekilde defnediliyor. Bu anladığım kadarıyla dini bir yaklaşım ve bir an evvel cesedin ortadan kaldırılması, gömülmesi, defnedilmesi arzu ediliyor ama her zaman bunu demişimdir. Bu kadar hızlı hareket etmekte fayda yok. Hatta İtalya'da bir hukuki mevzuat var, yani düzenleme var. Şahıs öldükten sonra ilk yirmi dört saat içinde otopsi yapmak da yasak, defnetmek de yasak. Yani cenazeyi ortadan kaldırmak da yasak. Belli bir süre beklenmeden işlem yapılmıyor. Onlar Katolik olduğu için cenaze işlemlerinde kilisede teşhir de söz konusu. Öyle olunca yaklaşık definler yedi gün, dokuz gün, on bir gün gibi bir süreyi buluyor. Ve krematoryum denen ölü yakma fırınları da var ve bu uygulamayı gerçekleştiriyorlar. Türkiye'de sabah şahıs vefat etti haberi veriliyor dokuzda. Öğle namazıyla defnediliyor ya da ikindiyle defnedilmeye gayret ediliyor. Yani sabah yedide vefat etti deniyor, otopsi öğlene kadar bitiyor, öğleden sonra da ikindiyle defnediliyor. Bu kadar acele yapmamak gerekir. Bu her zaman dikkatimi çeken bir konudur. Bu Lazarus fenomeniyle ilgili de gündeme gelen olaylarla ilgili bu da ayrı bir acı. O nedenle bu konuyu bir ele almak, değerlendirmek lazım. İlerleyen günlerde bununla ilgili birkaç tane daha açıklama yapmak istiyorum. Ama şimdi benim asıl bugün paylaşmak istediğim olgu Kocaeli'nde yaşanan bir olgu. Yani hani bu tür dosyaları ben de gördüm ama bu kadarını da hem görmedim hem de insan okuyunca konu mahkemede yaşanmamış olsa, yani Kocaeli dördüncü Ağır Ceza'nın dosyası ve konuyla ilgili hani ifadelere ağır ceza heyeti itibar etmemiş olsa, yani bu kadar da olmaz. Bu işte bir film senaryosu mu, fantastik bir şey mi dedirtecek bir olay.
Gerçekten hani ben de bu şekilde iğrenç olgular gördüm ama bu artık sınır aşmış ve tuhaf. Şimdi bir tane erkek otuz dört yaşında Mert P. abisini öldürüyor. kırk beş yaşındaki Murat P'yi öldürüyor. Ve yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört tarihinde ve şöyle bir açıklama yapıyor. Abim beni karısı gibi kullanıyordu diyor. Ve mahkeme safahatı ile ilgili bilgi aktarmış basın yayın mensupları. Yani Kocaeli dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi. Şimdi insan okuyunca ya bu kadar da olur mu diyor ama gerçekten hani mahkeme itibar ettiğine göre demek ki hem delil var hem işte bir şekilde dayanaklandırılmış. Çünkü psikiyatrik görüşmeler falan da yapıldıysa bu konuda teyit de alındı demek ki. Şimdi burada bir Mert P otuz dört yaşında şahıs abisinin boğazını kesip öldürecek. Murat P'nin kırk beş yaşındanın ve yirmi yedi Mart karar çıktı diye haberde var. on beş yıl hapis cezası verilmiş. İndirim yapılmış. Tahrik ve ihal indirimi diye. Gerçekten bu süreci okuyunca hani tahrik indirimi yapılması şaşırtıcı değil. Şimdi mevzu şu. Elimizde bir kadın var. Anladığım kadarıyla kocası ölmüş. Çünkü hep tehdit edilmiş. Hani abi tarafından, Murat P tarafından hani sizi de öldürürüm, işte babamın yanına gidersiniz gibi laflar olmuş. Şimdi kırk beş yaşındaki bu Murat P iki tane erkek kardeşine, bir tanesi onun artık adını da vermemişler. Direkt rumuz da kullanmışlar. O on üç yaşındayken bu en büyük abi anladığım kadarıyla Murat P. Ona da cinsel istismarda bulunmaya çalışmış. Bunların hepsi erkek bu arada. O bir şekilde işte korkmuş, kaçmış, acıyor demiş vesaire. O bir şekilde uzak tutulmuş. Ama daha küçük olan Mert, otuz dört yaşına gelen, yani ilk ortanca abinin dediğine göre beş yaşında ona yöneldi büyük abimiz diyor. Ama Mert'in dediğine göre on üç yaşından itibaren beni istismar etti diyor. Ve annemin iç çamaşırlarını giydirdi, eteklerini giydirdi küçükken diyor ve benle karı koca hayatı yaşadı diyor. Şimdi bununla ilgili birçok ayrıntı verilmiş. Haberde de bunlara yer verilmiş. Gerçekten hani okuyunca ya bu nasıl bir durum diye insan düşünmeden edemiyor. Şimdi burada şuna kafa yormak lazım. Yani elimizde bir Murat P var. Babaları ölmüş. Anne var. Anneye mendil sattırıyor. Temizliklere yolluyor. Küçük kardeşini istismar ediyor. Kendisi işte kumar oynuyor. Bahis oynuyor.
Artı küçük kardeş, ortanca kardeş evlenmiş. Onun karısını da öldürürüm diye arada tehdit ediyormuş. Ve en küçük kardeş de işte kız arkadaşımdan ayrıldım diyor otuz dört yaşında olan ve abimin istismarına sürekli uğrardım diye olay günü de beni istismar ediyordu, etti, etmek üzereydi falan diye anlatıyor. Sonra abisinin boğazını kesmiş, öldürmüş. Yani otuz dört yaşında olduğuna göre cinayeti işlediğinde on üç yaşında da başladıysa yirmi bir senedir. Şimdi burada hani bir abinin erkek kardeşini bu şekilde istismar etmesi, annenin buna göz yumması, çünkü annesine de böyle hamleler yapmış, ifadelerde onlar da var. İşte ortanca abinin bu süreçten kendini kurtarmış olması falan, bunlar işin gerçekten hani ya bu da olur mu, inanmıyorum, pes, oha dedirtecek kısmı. Benim asıl üzerinde durduğum Kocaeli gibi bir yerde, yani polisin, jandarmanın, adliyenin, hukuk savcılığın çalıştığı bir yer Kocaeli sonuç itibariyle İstanbul'un dibinde bir il, hukuki yardım alınamaması, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na başvurulamaması, bu konuda bir korumaya geçilememesi. Beni şaşırtan bu. Yani abinin bunlara uygunsuz hareketi, erkek kardeşini istismar etmesi falan işin bir kısmı. O kısmına diyecek yapacak bir şey yok. Çünkü hani evin içinde neler olduğunu biz bilemiyoruz. Ölüm olayıyla ortaya çıktı. Bu şekilde bilgiler saçıldı. Mahkeme bunları da itibar etmiş ki Kocaeli dört ağır ceza, ihale indirimi ve tahrik indiriminden on beş yıl hapis cezası vermiş. Yoksa ağırlaştırılmış müebbet hapiste. Kan ilişkisi olduğu için bir cinayet ağırlaştırılmış müebbet hapiste ama on beş yıl gibi bir cezaya indirmiş. Demek ki ikna olmuş. Şimdi ikna oldu kısmı, hukuki kısmı, yaşanan işlerin hani sıra dışılığı, iğrençliği ya da gerçekten ya bu kadar da olur mu pes dedirten kısmını ben geçiyorum. O kısmında değilim ben. Ben Kocaeli'nin göbeğinde bu süreç yaşanırken nasıl yardım alınamaz? Nasıl devlet kendini bu şekilde hissettiremez? Yani bu Mert P, hani ben devlete gitsem bana her an yardım ederdi, bu kötü süreçten, sarmaldan da kurtarırdı intiba alamaması. Çünkü kadın Hatice P anne beni diyor işe yollardı diyor, iş dediği mendil satma yollarda, artı temizliğe de gidiyormuş daha gençken ve başımıza bu felaketler gelirdi, susardık, korkardık diyor. Ne anne şikayet edebiliyor, ne ortanca kardeş şikayet edebiliyor, ne Mert küçük kardeş şikayet edebiliyor. Hatta Mert şikayet etmeme gerekçesi olarak hani şikayet etsek sonra dönse hepimizi öldürürdü diyor. Yani ölümden bu kadar korkuyorlar ama başlarına gelen bu felaketten o kadar da rahatsız olamıyorlar. Yani şikayet edebilecek kadar cesaret toplatmıyor bu yapılan hareketler. Bu kısmı beni hem psikolojik olarak, yani bir insan psikolojisi açısından şaşırtıyor, ilgilendiriyor. İkincisi sistem açısından. Yani nasıl bir sistem ki böyle bir pisliğin içindeki aile hani gidip de polis merkezine, savcılığa bu sürecin içinden çıkamıyor. Destek alamıyor. Kendini korur hale getiremiyor. Bu Murat P denen abi ki öldü. Ölmese ondan kurtulamıyor ya da cezaya çarptırtamıyor. Buna herkesin kafa yormasını arzu ederim. Çünkü gerçekten acı olan hani Murat P'nin kardeşine bunu yapması, erkek kardeşine, annesine bunu yapması, bunlar hani muhakkak ki iğrenç, ancak bunu bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Yani bir tane kötü üretilmiş bir insan kötü şeyler yapıyor. Hadi buna bir izahat getirebiliyoruz. Ama sistemin bu sürece etki edememesi, bilgi verilmedikçe ya da insanlar ben bu bilgiyi vereyim koruma altına geçeriz inanışına sahip olmaması beni asıl hem endişeye sevk ediyor hem de şaşırıyorum. Endişeye şundan sevk ediyor. Demek ki daha bilmediğimiz ne acı olaylar, pis olaylar ülkede mevcut intiba veriyor.